Arkadaşlar şimdi burada üçüncü dereceden kök on altı, üçüncü dereceden kök elli dört diyor. Arkadaşlar şimdi bizim yapmamız gereken elli dördü e, çarpanlarına ayıracağız. elli dört neydi? yirmi yedi çarpı üçtü. Bakın elli dört yazıyorum. elli dört neydi? Düzeltiyorum. yirmi yedi çarpı iki idi. Bunu böyle aldığınızda bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada üçüncü dereceden var arkadaşlar. üçüncü dereceden ifade var. Dikkatli bakın buraya. Bunu da şöyle ayırıyoruz. üçüncü dereceden kök yirmi yedi çarpı üçüncü dereceden kök iki diyorsunuz. yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetiydi. yirmi yedinin yerine üç üzeri üç yazıyorsunuz.
üç kök üç mü?
üç derecesi üç arkadaşlar çarpı üçüncü dereceden kök iki. Bu üç, üç olarak dışarı çıkıyor. Bunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. Bu üç oluyor artık. üç çarpı üçüncü dereceden kök iki oluyor. Bunun karşılığı buymuş arkadaşlar. Şuraya bakalım şimdi. on altıya bakalım. üçüncü dereceden kök on altıya bakalım. Arkadaşlar bu üçüncü dereceden sekiz çarpı iki. sekiz de arkadaşlar şöyle ayıralım. üçüncü dereceden kök sekiz çarpı üçüncü dereceden kök iki diyelim. sekiz ikinin kaçıncı kuvvetiydi? üçüncü kuvvetiydi. üçüncü dereceden iki üzeri üç çarpı üçüncü dereceden kök iki. Burada bunların üzerine çizdik arkadaşlar. Bu iki olarak dışarı çıktı. üçüncü dereceden kök iki. Demek ki bunun karşılığı da buymuş. Şimdi başında iki çarpanı var. iki çarpı. Evet, renklendirelim burayı hemen. Kırmızı. iki çarpı üçüncü dereceden kök iki artı bu artı bu artı arkadaşlar. üçüncü dereceden kök elli dört neydi? üç çarpı üçüncü dereceden kök iki idi. Değil mi? Burada dört tane var.
Evet.
Burada üç tane var aynı ifadeden. Sonuçta kaç tane oldu? yedi tane oldu. yedi tane üçüncü dereceden kök iki bizim cevabımızmış. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle bir bakın, anlaşılmayan bir yer var mı?
Evet.
Evet.
Hayır hocam.
Yok hocam.
Burada dört tane, burada üç tane, toplamda yedi tane.
Hocam.
Efendim.
Hocam.
Efendim.
Şu üç üç kök iki var ya, üstüne bir de üç var.
Şurası mı?
Evet, onun önüne iki ikiyi onun önüne koymayacak mıydı?
Şu mu?
Ha tamam.
Bu.
Tamam tamam hocam şu
Şunun karşılığıydı bu.
tamam hocam, yukarıya ilk baş o zannettim de yanlış yaptım, tamam hocam.
Tamam. Kapatıyorum burayı. Anladınız o zaman.
Anladık hocam.
Evet, devam ediyoruz. Sıra bizde. İşlemin sonucunu bulun diyor.
Şimdi burada yirmi dördü alıyoruz. üçüncü dereceden yirmi dördü alıyoruz arkadaşlar. Bu neydi?
Sekiz.
üçüncü dereceden bakın sekiz çarpı üç. Bunu da üçüncü dereceden kök sekiz çarpı üçüncü dereceden kök üç diye ayırıyoruz. sekiz neydi? ikinin üçüncü kuvvetiydi. üçüncü dereceden iki üzeri üç çarpı üçüncü dereceden kök üç. Bu ifadede iki olarak dışarı çıktı. Sonuçta iki çarpı üçüncü dereceden kök üç oldu. Buranın karşılığı buymuş arkadaşlar. Şuranın karşılığı bakın. Şuranın karşılığı bu. Yukarıda. Oldu mu? O zaman düzenleyelim bunu. iki tane üçüncü dereceden kök üç. Eksi dört çarpı iki tane üçüncü dereceden kök üç. Burası kaç yaptı? sekiz yaptı. Burası iki. Arkadaşlar. O zaman burada iki tane var. Burada eksi sekiz tane var. Toplamda eksi altı tane yapıyor değil mi? Eksi altı tane üçüncü dereceden kök üç bizim cevabımız olacaktır.
Evet.
Burada yaptığın işlem şu.
Tamam hocam.
Arkadaşlar. Üçüncü dereceden kök üçü dışarıya çarpma olarak alıyorsunuz. İçeride iki ve dört çarpı iki kalıyor. dört çarpı iki kalıyor. Şurayı temizleyeyim. Burası sekizdi. ikiden sekiz çıkarsa eksi altı yapar değil mi arkadaşlar? Evet. Eksi altı çarpı üçüncü dereceden kök üç. Bu da eksi altı üçüncü dereceden kök üç şeklinde yazılmış oldu. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Tamam hocam. Hayır.
Geçiyorum. Şurada çarpma var arkadaşlar. Burası sekiz zaten değil mi? ikiden sekiz çıktı. Eksi altı kaldı. Kapatıyorum burayı. Devam ediyoruz. Diyor ki n bir pozitif tam sayı ve birden büyük olmak kaydıyla x ve y bir pozitif reel sayı olacak. N'inci dereceden kök x, n'inci dereceden kök y çarpıldığı zaman bunları ortak kök altında çarpabiliyorsun diyor. Yani ortak kök altında x ve y şeklinde yazıyorsun diyor. Örneğini hemen alalım. Örneğin şu. Mesela üçüncü dereceden kök iki, üçüncü dereceden kök üç. Kök dereceleri aynı ortak kök altında. Ortak kök altında iki ve üçü kökün içerisinde çarpıyorsun diyor. O zaman ne oldu? üçüncü dereceden kök altı oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Bu da bunun ispatı.
Hocam bir daha anlatabilir misiniz?
Efendim. Efendim.
Bir daha anlatabilir misiniz?
Örnek. İkinci derece e, bir dakika temizleyelim. Mesela beşinci dereceden iki, beşinci dereceden üç. Bunlar çarpılıyor. Kök dereceleri aynı. Dolayısıyla ortak bir kök yapıyorsun. beşinci dereceden. Bunları ortak kök altında çarpıyorsun. Bu da ne yapıyor? beşinci dereceden kök iki çarpı üç neydi? altı idi. Bu şekilde kaldı. Anladık mı oğlum?
Tamam hocam.
Evet.
Bunu izah etmiş olduk yani. Bu da bunun ispatı oldu. Geçiyorum. Örneklendirilmiş oldu yani ispat derken. Bu da yukarıda ispatı yaptım zaten. Benzer bir ifade aşağıda var bakın gençler. Diyor ki üçüncü dereceden kök ikiyi siz üçüncü dereceden kök üçe bölün diyor. Kök dereceleri aynı olduğu zaman ortak bir kök altına yazabiliyorsun diyor. iki bölü üç. Anlayabildik mi? Bu anlama geliyor bu. Ortak kök altında yazdık bakın gençler. Gördük mü? Evet, geçiyorum. Gençler şuraya dikkatli bakalım. Diyor ki n'inci dereceden kök x üzeri m yaptığınızda bu ifade şu m'inci e, kuvveti, bu kuvvet olan m'yi x'in e, kuvveti olarak alıyorsun diyor. Yani x için kullanıyorsun diyor arkadaşlar. Anlayabildik mi arkadaşlar? Bunun ispatı da altta mevcut. Bakın önce şurayı x üzeri bir bölü n olarak yazdı. Yani üst sayıya çevirdi. Sonra bakın arkadaşlar n ile bir bölü n ile m'yi çarptı. X üzeri m bölü n oldu. Sonra bakın şu m x'in kuvvetiydi. N de kökün derecesiydi. Bu şekilde yazmış oldu bakın arkadaşlar. Sonuçta şunu demek istiyor. Örnek üçüncü dereceden kök iki üzeri üç yazdığınızda dikkatli bakın buraya. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. üçüncü dereceden, dereceden iki üzeri üç anlamına geliyor. Bunlar birbirini götürüyor. Sonuçta cevap ne oluyor? iki oluyor. Örnek beşinci dereceden üç üzeri iki üzeri iki olsun. Bu ifade beşinci dereceden kök içerisinde üç üzeri ikinin ikinci kuvveti. Dolayısıyla beşinci dereceden üç üzeri dört şeklinde yazılabiliyor diyor. Evet, daha önce gördüğümüz kuralları hatırlayarak yapmaya çalışalım. Daha önce bunu üslü sayıya çevirdiğimizde üç üzeri iki bölü beş oluyordu. Kaçıncı kuvvet alınıyor? İkinci kuvvet alınıyor. Düzenlersen iki ile iki ile iki bölü beş çarpma durumunda o zaman üç üzeri dört bölü beş oluyor. Bunu köklü sayıya çevirdiğinde şu kök derecesiydi. beşinci dereceden üç üzeri dört bulunuyor. İstersen böyle yaparsın, istersen böyle yaparsın. İkisi de aynı anlama geliyor. Evet, geçiyorum. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Hayır hocam.
Evet arkadaşlar, kök derecesini siz bir k sabitiyle çarptığınızda, yani buraya bir k çarpanı yazdığınızda aynısını buraya da yazmak zorundasınız arkadaşlar. Yani burada ne yapıyoruz gençler? Genişletiyoruz. Örnek veriyorum. Dikkatli bakın şimdi. Mesela ikinci derece, üçüncü dereceden iki üzeri iki olsun. Arkadaşlar bunun Diyor ki bana bunu üç sayıya çevir diyor. Çeviriyorum. iki üzeri iki bölü üç. Sonra bu iki bölü üç kesini genişletiyorum. Neyle genişletelim? Ee, beş ile genişletelim. Çarpı beş çarpı beş. O zaman ne oldu? iki üzeri on bölü on beş oldu. Gördün mü? Bu da on beşin dereceden iki üzeri on oldu. Bunu da şöyle yazıyorum bak. on beşi beş çarpı üç. Onu da beş çarpı iki yazıyorum. Bakın buradaki beş hangi konumda? Buradaki K konumunda. Görebildiniz mi?
Evet.
Arkadaşlar. Ne yaptık yani? Kökün derecesini genişlettik. Demek ki burada demek ki burada arkadaşlar kökün derecesini büyütürken içerideki sayı e, içerideki kuvveti de aynı oranda büyütüyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Veya kökün derecesini küçültürken aynı oranda kökün e, içerideki sayının kuvvetini de küçültüyoruz. Burada bak ne yapılmış? Kökün derecesini K'ya bölmüş. M'yi de K'ya bölmüş. Bak N'in kökün derecesine K'ya bölünmüş. X'in kuvveti olan M'yi de K'ya bölmüş. Aynı oranda bölmüş bak. Gördünüz mü? Aynı oranda küçültmüş yani. Evet arkadaşlar mesela altıncı dereceden iki üzeri dörde bakalım. altı ve dört altı ve dört ikiye bölünebilen bir sayı. O zaman altı bölü iki küçük kesi, kesi küçültüyorum yani bakın arkadaşlar. Aynı şeyi de yazmaya gerek yok. iki üzeri dört bölü iki. Buradan üç, üçüncü dereceden iki üzeri iki oluyor. Zaten siz bunu üç sayıya çevirdiğinizde nasıl olurdu? iki üzeri dört bölü altı olurdu. Burada dört ve altıyı sadeleştirirseniz iki üzeri iki bölü üç olur bu. Köklü sayıya çevirirsen üçüncü dereceden iki üzeri ikiyi bulmuş olursun. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet, bunlar önemli ara işlemler arkadaşlar. Bunları unutmayalım.
Hocam
Efendim.
şu e, altıncı dereceden e, kök iki iki üzeri dört var ya hocam. Onu bir daha anlatabilir misiniz örneğe?
Evet. Tamam, bir tane anlatalım. Temizliyorum hepsini. Arkadaşlar şöyle yapıyorum o zaman. Bir dakika. Şuradan bir tane yer alalım. Boş bir alan seçelim şöyle. Evet, ne demiştim? altıncı dereceden iki üzeri dört demiştim değil mi?
iki üzeri dört.
Bunu üç sayıya çevirirsem iki üzeri dört bölü altı.
Evet.
Peki dört ve altı sadeleşebilen sayılar iki çarpı iki, iki çarpı üç. İkilerin üzerine git, çizdik. O zaman ne oldu? iki üzeri iki bölü üç oldu. Bunu köklü sayıya çevirirsen üçüncü dereceden iki üzeri iki bulmuş olduk. Bu kural bilmeye gerek yok. Bu şekilde de yapabilirsin. Ama diyor ki e, şuraya geçmeden direkt sadeleştirme yap diyor. altıncı dereceden iki üzeri dört ifadesinde altının yerine iki çarpı üç yazıyorsun. dördün yerine iki çarpı iki yazıyorsun. Sonra bu ikilerin üzerlerine çiziyorsun diyor.
Bu ikilerin üzerlerini çiziyorsun diyor bak. Aynı olduğu için. O zaman ne oldu? Üçüncü dereceden iki üzeri iki bulunmuş oldu.
Aynı şey aynı şey değil mi zaten hocam?
Aynı şeyi yapıyorsun ama farklı olan bir şey yapmıyorsun yani. Tamam mı?
Tamam hocam. Şimdi anladım. Daha iyi anladım.
Kapattım burayı da. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şunun örneğini hemen bir soru üzerinden anlatmaya çalışayım. Takip edelim bir. Şu olayı anlatacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar örnek beşinci dereceden üç üzeri beş çarpı iki. Şimdi arkadaşlar daha önce öğrendiğimiz kuralları hatırlayalım. Şu kök beşinci dereceden kök ifadesini içerideki çarpanlara dağıtırsam, yani beşinci dereceden üç üzeri beş çarpı beşinci dereceden iki üzeri bir. Şunun kuvveti bir ya. Arkadaşlar şunlar gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor burası? üç oluyor. üç çarpı beşinci dereceden iki bulunmuş oluyor. Anlaşılmayan bir yer var mı? iki üzeri bir gerek yok aslında.
Hayır.
Bu şekilde bırakıyoruz.
Hadi durun, hemen yazabilir miyim hocam?
Yazalım. Geçiyorum bunda. Kural bilmeye, yani kuralları çok bilmeye gerek yok.
Geçebilirsiniz hocam.
Çünkü üç sayıdaki bütün kuralları bildikten sonra üç sayıların kuralları kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. Evet, geçiyorum bunda. Şuraya bakalım. Bu ne demek istiyor bakalım arkadaşlar. Burada diyor ki bir dakika. Şöyle kenara alalım bir dakika bunu. Diyor ki M ve N birer pozitif tam sayı olacak. M ve N birden büyük olacak. X pozitif bir reel sayı olacak. M'nin dereceden kök, N'inci dereceden kök X. İç içe iki tane kök var arkadaşlar. Burada M çarpı N kök X olarak dışarı çıkarırsın bunu diyor. Evet. Şimdi bunu bakalım örneğiyle görelim şimdi hemen. Örneğiyle görüyoruz. Üçüncü dereceden üçüncü dereceden kök, tekrar bir kök daha var. Burada yazılmayan kök derecesi neydi? iki idi. Buraya da ne yazalım? X yazalım. Peki. Burada yazılmayan kök derecesi neydi oğlum? iki idi değil mi?
İki.
Yazılmayan kök derecesi neydi?
Evet.
iki idi. Burada üç ile iki çarpıyorsun diyor. altıncı dereceden kök x oldu diyor. Bunun ispatını yapıyoruz şimdi. üçüncü dereceden kök, ikinci dereceden şunu yazmayalım. En son görelim.
X. Şimdi şurayı alıyorum önce. Buranın karşılığı ne demekti? X üzeri bir bölü iki demekti. Çünkü burada iki var, burada bir var. üç sayıya çevirdiğinden bu hale geliyor. Üçüncü dereceden kök ifadesi. Şimdi arkadaşlar yine şu ifadeyi şu ifadeye böldüğüm zaman kök ortadan kalkıyor. O zaman x üzeri bir bölü ikiyi neye böleceğim? üçe böleceğim. Dolayısıyla bak ne oldu? X üzeri bir bölü altı bulundu. Değil mi? bir bölü ikiyi bir bölü ikiyi üçe nasıl böleriz? üçün gizli paydası birde. bir bölü ikiyi yazdıktan sonra ikinci sayıyı ters çeviriyorduk. bir bölü üç. Çarptığımız zaman ne yaptı? bir bölü altı yaptı. Gördük mü arkadaşlar? Bunun da köklü sayı karşılığı nedir arkadaşlar? altıncı dereceden x üzeri bir yani x'tir. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Hı hı.
Evet. Bilgi kutusu diyor. Bunlar çarptık. Tamam. Bunların örnekleri geliyor şimdi arkadaşlar. Buraya bakalım. Arkadaşlar yirmi yediyi alalım önce. Üçüncü dereceden kök yirmi yediyi alalım. Şimdi yirmi yedi neydi? yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetiydi. Kök derecesi ne oldu şimdi? üç oldu. Dolayısıyla bunlar gitti. Arkadaşlar bunun cevabı üç oldu. Değil mi? dokuz alalım. Üçüncü dereceden kök dokuza bakalım şimdi arkadaşlar. Dikkatli bakın. Üçüncü dereceden üç üzeri iki. Değil mi? Arkadaşlar. Öyle mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Heh. Bunu üç sayıya çevirelim. üç üzeri iki bölü üç. Şunu alalım şimdi. Üçüncü dereceden kök üç. Bu da bir dakika şurayı sileyim. Bunun kuvveti birdi. Bu da üç üzeri bir bölü üç. Bunları yerlerine yazıyorum arkadaşlar. Bunun yerine e, şunun yerine bunun yerine ne bulduk? Bunun yerine bunu bulduk değil mi? Evet.
Evet.
Yazıyorum. üç üzeri iki bölü üç. Bunun yerine şunu bulduk. Bunun yerine bunu bulduk. Bunun karşılığı ne oldu? üç üzeri bir bölü. Paydaya bakalım. Bunun karşılığı nerede arkadaşlar? Bunun karşılığı burada. üç üzeri bir bölü üç. Tabanlar aynı. Tabanlar üç arkadaşlar. Şu ikisinin kuvvetini topluyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz. Bakın gençler. üç üzeri iki bölü üç artı bir. Yukarıdaki ifadenin kuvveti oldu. Gençler bölü üç üzeri bir bölü üç. Gençler hatırlayın. Şu kuvveti yukarıdaki sayının kuvvetinin yanına işaret değiştirerek çıkartıyorduk. Hatırladınız mı şu sayılarda? Örnek.
iki bölü beş, iki bölü iki üzeri yedi. iki üzeri beş dediğimiz zaman bu yedinin içerisinden beş tanesini alıyorduk. Yani beş yukarıya işaret değiştirerek alıyorduk. iki üzeri yedi eksi beş yani iki üzeri iki diyorduk. Hatırladık mı? Biz de bu bir bölü üçü yukarıya ne yapacağız?
Evet. Evet.
İşaret değiştirerek çıkaracağız. Yani şöyle olacak. Şurayı bir geri alayım ben.
Eksi bir bölü üç mü diyeceğim?
Ha, üç üzeri iki bölü üç artı bir eksi bir bölü üç. Yani bu bir bölü üç şöyle geçecekmiş. Oldu mu oğlum?
Evet hocam.
iki üzeri üç üzeri iki bölü üçten bir bölü üç çıktı. Ne yaptı? bir bölü üç kaldı. bir bölü üç artı bir. bir bölü üç artı bir. Bu da ne oldu? dört bölü üç oldu. üç üzeri dört bölü üç oldu. Anladık mı yavrum? Bunu üst sayıya çevirirsen üst sayıya çevir. Veya şöyle yapalım. Bir dakika dur. Şöyle yapalım. İstersen böyle bırakırsın. üç üzeri dört bölü üç yazarsın. üç üzeri dört bölü üç yazarsın. Veya şunu da şöyle ayırırsın. üç üzeri bir çarpı üç üzeri bir bölü üç diye ayırdıktan sonra şu üçü dışarıda bırakıp şunu da köklü sayıya çevirirsin. üçün üzerinden kök üç yazarsın. Bu şekilde bırakabilirsin. Oldu mu yavrum? Bunu böyle yapabilirsin. Bu işlem biraz uz- uzundu dersen burayı kapatıyorum. Şöyle yaparız. Buna gerek yoktu aslında. Burada biraz abartma yapmışız. Neyse şöyle yapalım o zaman. Şöyle alalım. Şimdi bak orta kök altında kök dereceleri hep üç değil mi? Dolayısıyla bu bölme işlemi orta kök altında yapacaksın. Orta kök altında üç, dokuz çarpı yirmi yedi bölü üç diyeceksin. yirmi yedi üçe böleceksin. dokuz yapacak. Bu arkadaşlar üçüncü dereceden dokuz çarpı dokuz arkadaşlar. üçüncü dereceden dokuz üç üzeri iki idi. üç üzeri iki, üç üzeri iki. Yani ne oldu burası? üçüncü dereceden üç üzeri dört oldu. Bu şekilde bırakıyorsunuz. Var mı anlaşılmayan bir yer? Veya bunu şöyle de ayırırsın. üçüncü dereceden üç üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Sonra bunu dağıtırsın. üçüncü dereceden üç üzeri üç çarpı üçüncü dereceden üç üzeri bir dersin. Şurası zaten üç diye çıkıyor. Böyle gidiyor bunlar. üç diye çıkıyor. Sonuçta ne oluyor? Sonuçta üç çarpı üçüncü dereceden üç bulunmuş oluyor. Aynı şey yani. Buraya geldik. Arkadaşlar burada üç ve beşin en küçük ortak katı kaç? on beş değil mi? Siz bunları, buraları on beş yapmaya çalışabilirsiniz. Yani şu ifadeyi on beşe çevirebilirsiniz. Bunu da on beşe çevirebilirsiniz. Ortak bir kök altında ne yapmış olursunuz? Yazmış olursunuz.
Ben bunu yapmayacağım. Öncelikle şunu yapacağım. Bunu üslü sayıya çeviriyorum. Bunun üslü sayı karşılığı a üzeri iki bölü üçtü. Bunun üslü sayı karşılığı neydi? A üzeri dört bölü beşti. Ben ortak bir kuvvet e, taban altında bu kuvvetleri ne yapıyorum? Topluyorum. iki bölü üç ile dört bölü beşi topluyorum. Buraya beş yazarsın. Buraya üç yazarsın. Sonuç bak ne olur? Şurada yazıyorum. iki bölü üç ile dört bölü beşi topluyorum. Buraya burayı beş ile genişletiyorum. Burayı da üç ile genişletiyorum. Burası iki kere beş on. on bölü on beş. Burası on iki. on iki bölü on beş. Sonuçta yirmi iki bölü on beş oldu. Görebildik mi? Arkadaşlar bölü on beş oldu.
Evet.
Heh. İşte burayı sen a üzeri yirmi iki bölü on beş olarak alabilirsin.
Hocam
Efendim.
ben buraya soruyu anlayamadım da bir daha anlatabilir misiniz?
Tamam, başlayalım o zaman.
Anlamadım.
Şimdi yavrum burada ortak kök alacaksın, tamam mı? Bir dakika burayı bir tekrar silelim. Tekrar alalım. Şimdi oğlum bunu üslü sayıya çevir. A üzeri iki bölü bunu üslü sayıya çevir. A üzeri dört bölü beş. Tabanlar aynı olduğunda kuvvetler ne yapılırdı? Toplanırdı. A üzeri iki bölü üç ile dört bölü beşi topla. O zaman üç ve beş aralarında asal olduğu için çapraz çapraz toplayabilirsin. iki kere beş on. dört kere üç on iki, on iki, yirmi iki. Sonuçta burası A üzeri yirmi iki bölü on beş oluyor. Sen şunu yapacaksın. Herkes bunu yapabiliyor değil mi? Burayı beş ile genişlettin. Burayı üç ile genişlettin. Burası on bölü on beş.
Evet.
Burası on iki bölü on beş. Toplam yirmi iki bölü on beş oldu. Anlaşıldı mı oğlum?
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Yani on beşinci dereceden A üzeri yirmi iki diye yazabilirsin. Bunu böyle yazabilirsin veya bu yirmi iki on beşten büyük bir sayı olduğu için bunu şöyle ayıracaksın. Bak bunu şöyle ayıracaksın. A üzeri on beş çarpı A üzeri yedi diyeceksin. Niye? Kökler içinde çıkan bir sayı olsun diye. Kök dışına çıkan bir sayı olsun diye. Bunu da ayırıyorsun. on beşinci dereceden A üzeri on beş çarpı on beşinci dereceden A üzeri yedi diyorsun. Şunlar gidiyor. Sonuçta burası A çarpı on beşinci dereceden ne oluyor? A üzeri yedi bulunmuş oluyor. Anlayabildik mi oğlum şimdi?
Tamam. Evet hocam.
Bak yirmi ikiyi ne yaptık? on beş artı yedi diye yazdık. Gördün değil mi? Sonra bunların ayrı ayrı kökle, ayrı ayrı köklerini aldık bu şekilde ayırdık yani.
Evet hocam.
Niye? Amaç kök dışında bir sayı çıksın diye yaptık bunu.
Anladım hocam.
Bu yirmi iki on beşten büyük olduğu için böyle bir şey yaptık.
Evet. Peki şimdi bir de kural olarak yapmaya çalışalım. Kuralını görmeye çalışalım. Burayı anladıysanız kapatıyorum burayı. Şimdi kuralını alıyorum.
Kapatın hocam.
Anladım hocam.
Kuralına göre yapmaya çalışacağım. Verilen kurala göre işlem yapmaya çalışacağım. Verilen kural diyordu ki kök dereceleri aynı hale getir. üç ve beşin en küçük ortak katı neydi? Ekok. üç, beş neydi gençler?
on beş.
on beşti. Burayı on beş yapmak için üçüncü dereceden a üzeri ikiyi kök derecesini on beş yapmak için burayı beş ile çarpıyoruz. Burayı beş ile çarpıyoruz. O zaman ne oluyor? on beşinci dereceden a üzeri on oluyor. Aynı düşünceyle, aynı düşünceyle beşinci dereceden a üzeri dört ifadesinde burayı on beş yapmak için üç ile çarpıyorum. Burayı neyle çarpıyorum? üç ile çarpıyorum. O zaman ne oluyor? on beşinci dereceden on beşinci dereceden a üzeri on iki oluyor. Görebildin mi oğlum? Arkadaşlar ders bitmiş. Evet, burada şu ikisini, şu ikisini arkadaşlar isteyen çıkabilir. Arkadaşlar şu ikisini ne yapıyoruz şimdi? Yazıyoruz. on beşinci dereceden a üzeri on çarpı on beşinci dereceden a üzeri on iki. Sonuçta kök derecelere bak ne oldu? Tevhid aynı oldu. Gördün mü oğlum?
Evet hocam.
on beşinci dereceden a üzeri on. Bu ortak bir kök altında yazıyorum. A üzeri on iki. Bak ne oldu? on beşinci dereceden a üzeri yirmi iki oldu.
Evet, üçler toplanıyordu.
Bu yirmi ikiyi de, heh, yirmi ikiyi de ayıracağım şimdi. Şöyle a üzeri on beş a çarpı a üzeri yedi diye. Oldu mu oğlum? Gerisini biliyorsun zaten.
Ha, evet hocam.
A üzeri on beşinci dereceden on beş çarpı on beşinci dereceden a üzeri yedi.
Tamam.
Şunlar gidiyor, burası a oluyor. A çarpı on beşinci dereceden a üzeri yedi bulunmuş oluyor. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Geçiyorum. Gençler haftaya görüşmek üzere.
Tamam hocam.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık hocam, kendinize bakın.